Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Ebru Şahin ile başrolünü paylaştığı Yüz Yıllık Mucize dizisi hakkında konuşan Birkan Sokullu, heyecanlıyız, yoğun çalışıyoruz, çekimler keyifli geçiyor dedi. Bu haber Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Ben de bu paylaşımı sizler için YouTube kanalımda video halinde izletiyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.